bir miktar konuşabiliriz.
Ben portföylerde özellikle Ford Oto önereyim o zaman. Hani alınması gereken ve taşınması gereken kağıtlardan biri bence Ford Oto. Ya otomotivde iki tane kağıdı ön plana çıkartacağım. Biri gerçi tam otomotiv kağıdı değil, perakende kağıdı aslında. Doğuş Oto. Ee, Doğuş Otomotiv elinizde olsun. Hem e, satış rakamlarından kaynaklı hem bence bu sene içerisinde de bu süreç devam edecek. Doğuş'tan, e, Doğuş'un fiyatlarını hala ben çok ucuz buluyorum. Yukarı yönlü bir hareket devam edeceğini düşünüyorum. İki, e, elinizde mutlaka zaten Doğaç kendini koruyan kağıtlardan biri. İki de Ford olacak. Ben e, orta vade ve uzun vade hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum zaten Ford'da. Hatta temettü kağıtlarının arasında bedelsiz dağıtabilir potansiyeli en yüksek kağıt diye e, konuşuluyor. E, gerçekten çok güçlü. Yapılan e, hani akış, haber akışı çok güçlü. İnsanların üzerindeki algısı çok güçlü. Çok pozitif değerlendirilen bir kağıt. O yüzden psikolojik olarak da olumlu destek oluyor. Temel faktörlere baktığınız zaman nefis bir yönetim, e, ciddi büyüyen bir şirket. Bu dinamiklerin ve borçluluk yapısının iyi yönetildiği bir yapı var. Ondan kaynaklı buralar çok iyi alım fırsatı. Hala Ford Oto alın derim. Son süreçte ne kadar olumsuz şey konuşursak konuşalım, iki kağıt gerçekten kendini çok ekstra korudu. Biri Şişe, e, biri de Ford Oto. Bu iki kağıt gerçekten hani güçlü olmaya devam edeceğini düşündüğüm, portföylerde mutlaka olması gerektiğini düşündüğüm kağıtlardan. Zaten ikisinin de arkasında çok büyük yapılar var. Biri zaten başlı başına çok iyi bir şirket, Şişe. Ee, yani dünyanın en büyük, sektöründeki en büyük ikinci şirket, öyle düşünün. Ee, diğer tarafta da Ford zaten hem holding tarafında hem de şirket tarafında çok iyi yönetiliyor. Ford Oto elinizde bulunsun, bir yedi yüzlere doğru bir hareketlenme ben bekliyorum. yedi yüzlere gelsin, üstünde konuşuruz. Ama şimdilik hani Ford Oto tarafı değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Onun haricinde hani sektör
Mobilya